Ay YouTube, e, yeni bir indie korku oyunu ile beraberiz. Bakalım bu sefer bizi ne bekliyor? Fatal Choice. This game was created by B S Dev. Play game diyelim. Tabii ki de ayarlar mayarlar yok. Açım. Bugün hiçbir şey almadım, o yüzden yemek kalmadı diyor. Mutfakta yemek kalmış olmalı, kontrol edeyim diyor. Masamızın üstünde ne var? Kitap mı la bunlar, ne kadar küçük, el kitabı gibi. Minecraft yatağımız var, dolabımız var. Kul etkileşime hiçbir şeyle geçemiyoruz. Aha. O. O. Ahmo nerede? Ahmo şu an burada değil. Tek oyun oynadığım için çağırmadım. Yani şey yapmadık. Evinde takılıyor. Süt mü ayran mı bu? One jug of milk left. Don't fill my stomach. Karnımı doldurmaz diyor. Dışarı dışarı çıkayım, yemek alayım diyor. Zaten kapımı kim çalıyor? Belki komşudur. Bilemeyiz, açmayalım. Bu ev ne amına koyayım, Ka- kafe gibi, niye televizyonun yok evde ayrıca ya? Hocam buyur. Ananı sikeyim senin. I'm a little confused. What's making you confused? And what are you doing? Bir sebep için kapınızı çalmadım. Kendi odamı bulmaya çalışıyordum. Kapıyı tıklayarak gel buraya gel. Kağıtta ne yazıyor lan? İçe bak. Aklımı aldı amına koyayım. Mesela ben çıkıp alışveriş yapacaktım ya zaten. Kapıları açamıyoruz. Neden abi, neden neden? Ana kapıdan çıksana, niye acil çıkıştan çıkman gerekiyor? Bir şeyler olacak ya. Don't mine at night.
Aa, çarpınca ses mi geldi oradan? Güzel. Allah'ın belası Peach Kurtlar Vadisi bölüm bir. Oğlum biz nerede yaşıyoruz? Bu nasıl bir pazar amına koyayım? Abi selamünaleyküm bana. Hi Rick. Hi Ellie. Benim adım Ellie. Ben kızmışım. Pardon. Kadınmışım. <clears throat> Ölü gelin gibi bir. <laughs> Oo, bayağıdır görmüyorum seni. Ne yapmak istersin? Hala cereal satıyor musun diyor. Of course. Do you want to buy it? Yeah, I want. Alright. I'll make one right now. Please wait a minute. Okay, bekleyelim. Bu mısır gevreği mi satın alacaksın hazır? O Amerikalılar açtı iyice kendini. Yani hazır yemek sektöründe başka bir seviyeler. Ver artık. Hazır. Sağ ol. Ver. Why does your face look? Neden yüzün korkmuş gibi gözüküyor? Ha, bana demiş. Ee, hiçbir şey. Teşekkür ederim Rick. Sonra yarın öderim sana. Tamam. Önemli değil Eli. Easy. Hangi pazarcı gecenin bir yarısına mal... Hangi pazarcı gecenin bir yarısı mısır gevreği yapar amına koyayım? Elma satıyor. Elma satıyor. Kurabiye satıyor yani. Bir de niye bir binanın acil çıkış kapısının oraya tezgah kurmuş bu adam? Ve ben niye kaseyle bunu aldım yiyorum? Sıfır hijyen amına koyayım. Hindistan'da mı yaşıyoruz ya? Bir şey oldu. Oo, leziz gözüküyor. Ben açım. Hadi odama gidelim ve yiyelim. Tamam. Mısır gevreği imposter muhtemel. Hadi yemek yiyelim ha. Nerede yiyeceğiz? Nerede? Odada mı yiyeceğim ama? Ha. Next. Milk is little. Not enough for me. Çok az bana yetmez diyor. I just fill it with my leftover milk. Ben kalan kendi sütüme doldurmalıyım diyor. Lavuk az koymuş. Parayı yarın vereceğiz dedik ya amına koyayım. O. Boş olduğunu bilmiyordum. Oo, evde birisi var. Dışarı çıkmalıyım. Bir süt almalıyım ya da şimdi yemeliyim. Şimdi garip mutfakta sandalye yok. Aynen koltukta yerde. Ne diyelim? Dışarı çıkıp süt mü alalım yoksa e, şu an öyle. Şu an direkt yiyelim mi? Yavuz bir sen varsın bir de Skull Crusher var. Size soruyorum.
Baba evde ya dışarıda güven olmaz. Bence de ya. Aa, ş- ş- mum varmış lan. Baba evde ya dışarı. Tamam, şimdi uyuyabilirim. Ben uyuyamazdım. Ben nasıl bir yerde kalıyorum? Geceliklerini giy. Gecenin yarısı. Gidelim. <laughs> Ya gidemedi, geç kaldım. Gecenin yarısı kim süt almaya gider ki? Valla ben giderdim, yalan yok. Zevkimden ödün vermem çünkü. Beklemeden içtiğimi seç. Derin bir uykuya daldın. Daha fazla aç, aç hissetmeden uykuya daldın. Good ending. Chat'te geç. Ha evet. T- Twitch'te bu arada chat geç düşüyor. Bir de ikinci sona bakalım. Çok da yavaş ilerliyor ama ikinci sona da bakalım hızlıca. Yine speedrun. Okey okey, geç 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 geç. Falan filan falan filan falan filan. Süte bakalım. Süt kalmamış. Evet. Bir dakika karar sen ver o zaman, nasip haksızlık olmasın, diğer oyunda söz hakkı sende. Tamamdır. Biz bir dahaki oyunda Skull Crusher'ı deneyeceğiz. Tamam. Kapı çaldı. Knock on my door. Tamam. Adam da bir anda spawn oluyor oraya yani. Görüyorsun değil mi benim chatimin naifliğini? Gerçek hayatta Enderman gerçekten. I have to buy food outside. Tamam. Çıkalım. <laughs> Yine sapık pazarcıya gidelim bakalım. Bu saatte açık tezgahından yemek alalım. Hacım merhabalar. Hi Rick. Hi Ellie, long time no see. Geç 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 geç. Evet, dünyayı beyefendilik kurtaracak. Aynen öyle.
Tamam bekle. Aha orada bir şey vardı. Aha. Bunu görmemiştik. Ya tamam basit ya bu. Lavuk evimize gelecek ya da bizi kaçıracak. Ben burada söz hakkımı kullandım. Diğer oyunda ilk söz hakkı sende. Alright. Yavuz'un naifliği karşısında eridik bittik. Beyefendi Yavuz. Uhu. Tamam. Yemeğim hazır mı senin lanet olası? Neden mi? Ben söylerim. Pazarcı bize helal yapabilir, güvenmiyorum. Bence pazarcı abiye söyle. Orada lavuğun biri beni izliyordu. Kapımı da çaldı de. Pazarcı abileri iyidir ya. Pazarcı abilere güven olur. Adım sesi amına koy. Geç. Tamam. <laughs> Elim de shift'te basılı kalıyor hep koşacağım diye. Lavuk evimize gelip bir de sütümüzü içmiş ya. İçkili Lewis. Topuklu ayakkabımı giyiyorum bütün mahalle uyandı. Harbiden çatır çutur patır kütür. Şimdi bad ending'e bakacağız. <clears throat> Hadi bakalım. Ha, Rick umarım kapatmamıştır tezgahı diyor. Yani Rick, hala Rick'e güvenebiliriz. Bakalım her an bir şey çıkabilir abi, jumpscare'i çok korkuyorum. Yan ekrana bakayım diyeceğim. Yan ekranda da benim ekranım var. Her türlü ekranı görüyorum yani. Hiç güvenli değil ya. Bir şey yok. Rick ananı avradını. Al bir tane yarın verirsin parasını sabah ya. Alright then I guess I'll just go back to my room. Abi bir de geri dön diyor. Bağcılar Mahallesi. Vallahi Bağcılar Mahallesi. Bak burada o kadar ses yapmıyor. Sesi bir tek burada mı yapıyor yankı?
Hi beautiful lady. Who are you? Çok güvenlikli bir ortamda eğitim görmekteyiz. You don't need to know who I am. You're in danger right now, miss. Yes, you're in danger right now and you won't be able to go anywhere. Pretty lady. Polisi ararım. Geri çekil. Polisi mi? Ya çana mı düşünüyorsun? Arkanda kim var bakma. Hayır. Pazarcı Rick. Gece onlar tarafından öldürür. on beş kişi kaybolmuş lan daha önce bu apartmanda. But because the killer is so smart, there and your body is found. Oha. Katil çok zeki olduğu için diyor, senin bedenini diğerleri gibi sakladı ve de dosya kapandı diyor. Bugünden beri bir sır olarak kalıyor diyor.